Annen güzel miymiş? Aferin, tebrik ederim efendim. Hadi. Hadi gel ya.
Maskesi kapatın öğretmenim.
Bizi bulmaca oynuyorduk ya, onu oynayalım, tamam mı?
Ben olacağım.
Kim olacak?
Ben olacağım. Poyraz. Bildik.
Poyraz mı? Bildiniz. Evet, kimi diyor sizce?
Bir daha söyle.
İsmail, ortaya gel, herkes duysun sesini.
Ders yapıyorum. Oyun oynuyorum. Oyun hamuru, evcilik. Burada oyun oynuyorum. En çok evcilik. Hamurdan öğretmenime pasta yapıyorum. Yıldızlı pasta yapıyorum. Aylı pasta yapıyorum. Yuvarlak pasta yapıyorum. Oyuncaklar var. Oynuyorsun. İşte bir şeyler oynuyorsun.
Hangi oyunları oynuyorsun mesela?
Saklambaç.
Başka?
Ebelemece.
Başka?
Yerden yüksek.
Ay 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 ay. Nasıl gidiyor? Hemen yiyelim hemen. Hiç beklemesin. Hemen yiyelim. Harikasın.
Buradayız.
Oo, fotoğraf çekiliyor.
Başkanım. Teşekkürler.
Şöyle.
Oo, hayırlı olsun.
Hediye de al. Eymen, sana hediye olarak bir de bundan veriyoruz.
Buraya bakalım.
Ha?
Buradayız. Çekiyoruz.
Dur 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 düzelteyim dur.
Çocuklar buraya bakalım. Herkes buraya baksın. Herkes burayı görsün. Bak elimi görsün herkes.
Yok, elinizi göstermeyin.
Siz kaldırmayın elinizi. Sadece beni görün bak. Elimi.
Hadi.
Tabii bu karne de senin. Aferin. Bugün çok değerli milletvekilimiz Emine Yavuz Gözgeç, çok değerli Osman Gazi İlçe Başkan Yardımcımız ve ekip arkadaşlarımızla birlikte Hamitler Ana Kucağı'nda karne törenine geldik. Hepinizin bildiği gibi 21 Eylül'de eğitime başlamıştık. 3 Aralık'ta maalesef eğitimimize ara vermek durumunda kaldık. Bütün hijyen tedbirlerini aldıktan sonra 4 Ocak tarihinde tekrar yüz yüze eğitime başladık. Bugün de sembolik olarak çocuklarımızın karnelerini dağıttık. Bizim en büyük ana kucaklarımızdan bir tanesi. Bu arada iki ana kucağını da Orhan Gazi ve Vatan ana kucağı da merkezlerimize eklenerek 9 ana kucağına ulaştık. Sene sonuna kadar da 15 ana kucağına ulaşmış olacağız. Yenişehir başta olmak üzere diğer ilçelerimize de yeni çalışmalarımız devam ediyor. Tabii çocuklarımızın mutluluğuna şahit olmak, bu ana tanıklık etmek bizim için çok son derece sevindirici. Geleceğimiz olan yavrularımızın burada işin uzmanları, hocalarımız nezaretinde aldıkları eğitimler, hayata hazırlanmaları noktalarında onlara verilen disiplin gerçekten kıymetli ve değerli. Ana Kucağı projemiz bizim tescilli ismimizdir. Hiçbir anaokulu, hiçbir kreş annemizin sıcaklığını vermez ama biz ana kucağında çocuklarımıza annelerinin yakınlığını ve sıcaklığını göstermeye çalışıyoruz. Temennimiz rakamlarda düştü. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmadan ikinci yarı yılda yüz yüze olmak kaydıyla sene sonuna kadar çocuklarımıza eğitim vermek, onları geleceğe hazırlamak. Bugün aynı zamanda çocuklarımızı hem karne tatili dolayısıyla hediyelerle taltif ettik hem de aynı zamanda C vitamini paketlerinden onlara da veriyoruz. Bağışıklık sistemleri güçlensin diye. Malum kış süreci içerisindeyiz. C vitaminine her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımız var. Ben bu vesileyle tüm anne ve babalarımıza özellikle çocuklarını bizlere emanet ettikleri için çok teşekkür ederim. Ana kucağı güçlenerek ve büyüyerek yoluna devam edecek. Bunu Bursalı hemşehrilerimiz bilsinler. Bugün bizleri de yalnız bırakmayan çok kıymetli milletvekilimiz Emine Yavuz Gözgeç hanımefendiye, teşkilat mensubu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
El sallayalım mı çocuklar? Hadi el sallayalım.
Artık eve gidersiniz.
Teşekkürler.
Nasıl? Vay vay. Patates. Başka ne seviyorsunuz?